Ve olay budur arkadaşlar.
Aa, servis benim olsun.
Bilgisayar bu şekilde.
Bakayım bilgisayara. Ben çekeyim mi?
Bu fanları öndeydi.
Oha.
Üste aldık.
Güzel olmuş.
Burada daha kabloları kapatmadık.
Çekil, görüneceksin.
Gerçekten bakın.
Aynen.
Tamam, çıkın şimdi oradan çocuklar.
Bakıyorum.
Elif dur kızım.
Şuradan bakayım.
Güzel oldu, güzel.
Bakabilir miyim?
Güzel oldu, güzel. Beğenin, like atın, abone olun bakayım. Evet arkadaşlar, bugün bir tane bilgisayar toplayacağız.
Kısar mısın Efe şunu?
Gördüğünüz gibi Intel Core i dokuz işlemcili. Şimdi bilgisayar toplamaya başlıyoruz. Ee, video montajlı olacak.
Anne uçar mı?
Ara ara keseceğim, şarkı falan koyacağım. Ona göre idare edin artık. Böyle bir tane ekran kartımız var bu şekilde. Sonra Prime Z yedi yüz doksan A WIFI ve soğutma sistemimiz sıvı soğutmalı. Çok güzel.
Bu video çok komik olacak söyleyeyim.
Ve en sonunda da kasamız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kasayı başladık toplamaya. Şimdi kasa çok güzel.
Kasa çok Kasa çok güzel.
Yani gördüğünüz gibi bunları toplayacağız şimdi birer birer.
Baba.
Bittiğinde tekrar birlikte olacağız. RAM'lerimiz de burada. İki tane on altışar gigabayt, altmış dört gigabayt toplam oluyor. Hard diskimiz test tuttuk. iki terabaytlık bir tane hard diskimiz var. Bakalım topladığımızda macunumuz da var.
Şu siyah olan ne oluyor?
Bu
Şu siyah olan.
bunlar RAM'ler. RAM'ler bunlar.
Tamam.
Burada da güç kaynağımız var. Araba radyatörü gibi buraya böyle. Ey maşallah. Bunları da ön taraftan çıkarttık.
Bilgisayardan olmuş.
Gaming Tuf diye.
Benim bilgisayarım arkası.
Bunları arkaya takacağız ya da üstte bir yere takacağız. Neyse, hazır olduğunda ben size haber veririm. Kasamızı ön tarafı komple söktük. Buralara anakartlar falan yerleşecek. Kablolar falan var burada işte gördüğünüz gibi.
Yarın mı gidiyorsun? Yarın pazartesi. Eve gelince ararsın. Tamam.
Anakartımız burada arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Şimdi bunu bir açalım.
Şöyle bir elini ver bakayım bana. Dokundur parmağının ucuna. Hı.
Ha, elektrik mi çarptı?
Hmm.
Ve anakartımız böyle. RAM'ler buraya koyuluyor gördüğünüz gibi. İşlemci burada. Biraz daha yakına getirelim. Buraya hard disklerimizi falan yerleştireceğiz. Çıkışlarına bir bakalım. Neler varmış çıkış olarak. iki adet H D M I var. H D. Ha, bu yeni U S B'den varmış. Oo, bu güzelmiş ya anakartı. Bunlardan olduğunu tahmin etmediydim. Evet, şimdi toplamaya başlayalım bakalım. Prime Z yedi yüz doksan. Bu da internet Wi-Fi'si. altı E mi diyorlar? En son teknoloji artık.
Tıcı.
altı G'ye uçacağız arkadaşlar. Hadi toplamaya devam. İşlemcimiz bu şekilde arkadaşlar. Vay, işte olay burada bitiyor. Olay on dörtgen on üç müydü? Gözükmüyor ki karanlıkta. Şöyle neyse. Ben okuyayım. Intel Core i yedi on üç bin dokuz yüz K işlemcimiz var arkadaşlar. Böyle gördüğünüz gibi. Harika, manyak bir şey. Ve bunu buraya takacağız. İşlemcimizin okları var arkadaşlar. Okları sakın yerini karıştırmayın. Gösteriyor. Siyahı kaldırıyoruz oradan. Olay budur. Bu bizim beynimiz. Ben de bunu sökeyim. Ha, burada yokmuş. Evet arkadaşlar, anakartımızı yerleştirdik RAM'leri yerine. İşlemcimizi şimdi yuvasına oturtmaya geldi. Şöyle. Burada da hard diskimiz var. Kendinden soğutmalı olduğu için kapağını koyamadık. Şuralara da iki tane daha hard disk koyacağız.
Buradaki pervaneleri buraya koyduk. Soğutma sistemi daha güzel ve daha güçlü olması için. Bu da sıvı soğutmalı bir tane. Böyle güzel bir şey oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün sistemi topladık. Her şey her yerde böyle. Burada ışık şeyler. Ve geri kalanı ekran kartını takmaya kaldı.
Ekran kartı.
Ekran kartını takalım. Elif şunu bir tutar mısın şöyle bana doğru?
Peki. <laughs> Onu çekiyor, bunu çekeceğim.
Onu çekme. Ekran kartı böyle arkadaşlar.
Şöyle mi göstereyim?
Evet. Güzel.
Gigabyte.
Şimdi bunu takalım bakalım. Şunu çıkarayım mı buradan?
Çıkar.
Heh.
Acaba hangi tarafa geriye olacak, onları sökeceğiz.
Ne yapıyorsunuz?
İki tane üstte.
Ben gönderdim.
Ekran kartında neler var?
Ben
Bir adet H D çıkışı var.
Yok, bir tane karakter var.
Burada da H D çıkışı var. Burada o iki tane H D, iki tane de şey var.
DisplayPort.
DisplayPort var.
Efe geçtin geçtin yukarıda.
Böyle bir şey.
Benim portlar.
Ha, girdi. Ekran kartımız oturdu. Şimdi geri kalan kabloları bağlamaya geldi arkadaşlar. O kadar çok kablo var ki. Şuraya bir bakın ya. Bu ne ya? Ve olay budur arkadaşlar.
Aa, servis benim olsun.
Bilgisayar bu şekilde.
Bakayım bilgisayara. Ben çekeyim mi?
Bu fanları öndeydi.
Oha.
Üste aldık.
Güzel olmuş.
Burada daha kabloları kapatmadık.
Çekil, görüneceksin.
Gerçekten bakın.
Aynen.
Tamam, çıkın şimdi oradan çocuklar.
Bakıyorum.
Elif dur kızım.
Şuradan bakayım.
Güzel oldu, güzel.
Bakabilir miyim?
Güzel oldu, güzel. Beğenin, like atın, abone olun bakayım. Bakalım neler olacak.
Bilgisayar bayağı iyi olmuş ha.
Aynen. Sistem böyle bu şekilde.
Bu sallanır, bu şey dönüyor.
Ben kaldıracağım bak bildiğim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz artık. Bilgisayar kasamızı topladık. Böyle gördüğünüz gibi bu şekilde. Ve artık son kapağını koymaya geldi.
Bak şimdi.
Kapağını da taktık mı iş bitmiştir.
Şöyle oynarsak bak ne oluyor. Bak bir, iki, üç. Bak düz gidiyor bak. Şimdi ikimiz.
Ve kasamızın son hali böyle gördüğünüz gibi. Bu soğutma, ekran kartımız bu şekildeydi arkadaşlar. Bir de camımızı taktık mı iş bitmiştir. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ve kasamızı topladık. Canavar gibi bir şey oldu. Oyunlarda performansına bakacağız hep birlikte. Ve canlı yayınlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Siz abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz. Bunlar da beni güldürüyor burada. Hadi videoyu kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. <laughs> Kasamızı topladık. İşimiz bitti. Siz beğenmeyi, abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir dahaki videoda görüşüyoruz.
Baba Efe arkada.
Kendinize çok iyi bakın. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gel gelmiş bulunuyoruz. Ya beni güldürüyor buradakiler ya. <laughs> Siz abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.